Herkese merhabalar. Fatma'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazırlardan hiçbir farkı olmayan ev yapımı çikolata sosu yapıyoruz. Tam kıvamında, çok lezzetli, şeker oranı düşük bir çikolata sosu yapıyoruz. Öncelikle tenceremize 2 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı buğday nişastasını alalım. Ardından yarım çay bardağı şekeri ilave edip çırpma teliyle şöyle bir karıştıralım. Burada karıştırmaktaki amaç, sütü ilave ettiğimiz zaman topaklanma sorunu yaşamıyoruz. O yüzden öncelikle kuru malzemeleri karıştıralım. Karıştırdıktan sonra 2,5 su bardağı süt ilave edelim. Bardak ölçümüz 200 ml. Sütümüz soğuk. Sütümüzü ilave ettikten sonra sosumuzu ocağa alıyoruz. Orta ateşin bir tık altında kaynamaya başladıktan sonra 3 dakika kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. 3 dakika sonra altını kapatıp soğumaya alabilirsiniz. Üstü kabuk bağlamaması için ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Ola ki üstü kabuk bağladı. Blenderla üstünü yaklaşık bir dakika kadar çırparsanız eski haline dönecektir. Gördüğünüz gibi tam kıvamında oldukça lezzetli bir sos. Ben kendim yapmayı tercih ediyorum. Çünkü hazır sosları biliyorsunuz, İçinde çok fazla şeker oranı çok yüksek. O yüzden sevmediğim için bu şekilde ölçüleri tutturup kendim yapıyorum. Ben burada sosumu ağlayan pasta üzerinde kullandım. Kıvamı çok güzel, gördüğünüz gibi. Bu sosu keklerinize, pastalarınıza, tatlılarınıza istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Profiterol sosu olarak da kullanabilirsiniz. Sos miktarını arttırmak istiyorsanız ölçüleri iki katına çıkartıp daha fazla bir sos çıkartabilirsiniz. Ama bu ölçü oldukça yeterli. 2,5 bardak 500 ml süte tekabül ediyor. 500 ml de işimizi görüyor. Ağlayan pastamın üzerine döktüm ve bir spatula yardımıyla her yere eşit gelecek şekilde yaydım. Çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, beğeni yapıp, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz.
Evet, burada kıvamını gösteriyorum. Gayet akışkan, hazırlardan hiçbir farkı olmayan, topaklanma sorunu, hiçbir şekilde pütürlenme yok. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Sorularınızı yorumlara bekliyorum.